Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar destemizi bugün klanımız seçimle belirleyecek ve herkes bir kez aday olabiliyor. Seçilmiş desteleri alarak büyük mücadeleyi fullemeye çalışacağız. Umarım düzgün destelere oy verirler. Çünkü <laughs> beni trollerlerse mücadeleyi bitiremeyebiliriz. Hadi başlayalım. Evet, aday desteler geliyor şu anda. Heisenberg ne göndermiş? Mega Şövalye arkası balon göndermiş. Sivaslı Mega Şövalye binici göndermiş. Umarım bunlar gelmez diyorum. Serkan bir tane balon destesi göndermiş. Yani bu da olabilir. En iyisi bu şu an. Oo bak, ben köstebek döngüsü oynarım. Umarım bu seçilir de ben güvenemiyorum yani böyle bir destenin seçileceğine. <laughs> Köstebek destesi gayet güzel. Onun dışında Duygu, bak mezarlık dondurma. Umarım bu seçilir diyeceğim de yani seçilmeyebilir muhtemelen. Onun dışında güzel desteler ya bunlar, bak ne güzel deste. Aksu Bey göndermiş Keşiş Kraliyet Devi. Ben bunu mis gibi oynarım mesela evrimler yerinde. Bahtsız Kral Mega Şövalye Prens göndermiş. Bu da seçilebilir. Ne çok aday var baksana. Ömer o da bunu göndermiş. Herhalde başka bir aday yok. Şimdi <laughs> seçime geçiyoruz. Oylar veriliyor şu anda. Herkes kendisi dışında birisine oy vermek zorunda. Evet, Sivaslı'yı çok gördüm. Sivaslı görüyorum. Komagene, Serkan diyenler var. Şu an ben bir sayma yapacağım. Oy sayımı yapacağım. <laughs> Kim çıkmışsa onun destesini alacağız. Hadi bakalım. Komagene seçildi oy çoğunluğuyla. Destesini aldım. Geldim buraya yapıştırdım ve şu an 7 galibiyetten başlıyoruz. Köstebek açılışına başlayabiliriz. Önce rakip hakkında bilgi toplamamız lazım. Bu arada <laughs> klandan bayağı bir kişi bizi izleyecek. Neden bilmiyorum. Mesela bu videonun 300-400 bin izleneceğini biliyorum ama oyun içi izleyici olunca psikolojik olarak farklı bir şey oluyor. <laughs> Neyse. Güzel fırın. Bu arada karşıda topçu kulesi olduğu için devasa bir avantaj iskelet ordusu için. O yüzden köprüden direkt basabiliriz. Durdurması çok basit ama bir yoklamak istiyorum yani. Kartopu. Şu an yakalanmış olabilir ha. İskelet Kral'ın özelliğini fulleriz. Hatta bir şey diyeyim mi? İskelet Kral'ın özelliği bayağı bir zorlayacak rakibi. O yüzden soldan girelim. Hani ya sağdan bir yerden hasar yiyecek ya da soldan. Yememe şansı yok bence. Veya çok azdır. Köstebek. Artı duvar yıkıcı atarız. Hatta bir de özelliği basalım. Tüh, Buzcu komple öldü orada. Sağ taraf var. Ne yapacak? Son iksirini bastı bence. O yüzden köprüden direkt girdim. Yaramaz kurtardı onu. Var ya aslında bu destenin böyle en tatlı olduğu yer karşıya tazı geldiğinde, golem geldiğinde, felaket kulesi var ya, inanılmaz olur ya. Hani tabii topçu geldiğinde de güzel oluyor ama o ayrı güzel olur bence. Arkadan fırın. Zaten başka çok bir tercihimiz yok gibi. Çünkü kârdayız, kartopu atacak halimiz yok. Kârımızı boş harcamayalım. Ne yapacak? Hala kart atmadığına göre bayağı kârdayız diyecektim. Köprüden direkt girebiliriz. Hatta köstebek de basıyorum. Eğer böyle base kart atarsa, işte çetemete atarsa zaten kartopumuz var. Hazırım. Güzel. Ateş ruhu zıpladı.
Evet, o top arabası yüzünden ben şu anda duvar yıkıcı atamıyorum köprüden. En doğru hamle tabii ki de arkadan basmak bu tarz durumlarda. İnsanlar çok çekiniyor böyle köprüden değil arkadan basarken. Ona kartopu atarız. Evrimle fırın geldi. Bak deste ağır ama evrim yine dönüyor bir şekilde. Ya diğer maçlarda kesin beni trolleyecekler ha. <laughs> İskelet Kral. Köstebeği basıyorum çünkü o havan var ya rakibin attığı. <laughs> Bana zehir at diye bağırıyor şu anda. Bedava zehir. Yani niye böyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Adam maçın başından beri oynayamadı abi. Bize hiç saldıramadı neredeyse. Arkadan iskelet ordusu atabiliriz. Felaket kulesi atmak en mantıklısı. En çok canı onun var. İskelet kral basabiliriz. Alan vurur. Güzel. Savunmayı yapıyoruz. Hemen köstebek basalım çünkü felaket kulesi top arabasını öldürüyor. Çok saçma bir şekilde. Evet ya, bu adamı hızlı bitirmeye çalışacağım ben. Mesela zehir saçmaydı. Kartopu da saçma ama bu maç çok kolay oldu diyecektim. Sattık harbi, sattık maçı. Almasın. O var ya, hızlı bitireceğiz diye ağır bir maçı sattık. Normalde çok yaptığım bir şey değildir yani bu. Hadi bakalım, artık alman lazım köstebek. Havana fırın. Adam birazdan iskelet fıçısı basabilir. O yüzden iksirimiz dolduğunda felaket kulesini erkenden dikelim. Herhalde sağdan saldırır. Tutturduk. Top arabasının dibine iskelet kral basalım. Tersten baskı yapalım bence iskelet ordusuyla. Artık yakalamak lazım. Atmıyorum ya köstebeği. Satmayacağım maçı. Bak o havan kuleye vurursa biteriz yani, direkt biteriz. O sessiz tehlike şu an. O yüzden onu meşgul etmeye çalışıyorum. Fırınımız güzel. Sonra havana vuracak çünkü. Top arabasından iskelet kral basarız. Çünkü adam <laughs> birazdan iskelet fıçısı basacak ve felaket kulesi bizim elimizde olmalı. Yoksa kaybedeceğiz. At hadi. Güzel. İskelet ordusu oyalasın. Hadi. Hadi köstebek bir tane benim için. Fırın dayanır orada. Bravo fırın. <laughs> Tek başına kesti. İskelet ordusu attığımız her yerde değerli çünkü karşıda topçu var yani. Köstebek bir zahmet vurur diye zehir basıyorum. Hatta kartopu atalım. Hadi duvar yıkıcı vursun o vurmazsa. Bir zahmet kaybet artık. <laughs> Felaket kulesi. İksir yok. İskelet kral. Sol tarafa iskelet ordusu atabiliriz. Aldık aldık. Ya maçın başında böyle oynasana. <laughs> Adamın motoru sonradan ısındı. Aa, bir de emoji atıyor.
Sivaslı Mega Şövalye binici istiyormuş. Semih Erbay Kraliyet ve Keşiş Cellat istiyormuş. Bahtsız Kral burada binici deprem tarzı bir şey dur. Ama sarmaşıklı istiyormuş. Kerim Yaşlı Cadı Dev İskelet istiyormuş. Duygu İksir Golemi istiyormuş. Serkan da aynı desteği istiyormuş Sivaslı ile beraber. Fena deste değil gibi. Aksu Bey de Kraliyet ve Keşiş istiyor. Ömer o Yaşlı Cadı istiyor. Apo İksir Golemi istiyor. Anilişko da İksir Golemi <laughs> istiyor. Seçim başladı. Heisenberg diyenler var. Aksu Bey, Serkan diyenler var. Omero diyenler var. Apo diyenler var. Şu an bir şey değil mi? <laughs> Hakikaten çok başa baş her şey. Kesin bir adayımız yok yani önden giden. Sivaslı diyen var. Bekliyorum. Tekrar aynı oy geldi Apo'ya. O İksir Golemi istiyordu oy ama. Semih Erbay var. Galiba İksir Golemi seçilecek. Ben biraz bekliyorum. Oylama tamamlansın. Ona göre alacağız. Oy birliğiyle bu seçilmiş. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. Oynamak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Şifacı basalım. Zaten başka bir savunma kartı yok destede. Hani ne yapabilirsin İksir Golemi oynarken? Bu desteğiyle iksir pompalayacaksın. Arkadan çıkacaksın kârı geçtiğinde. Hadi bakalım. Toplayıcıyı kuralım madem. Bomba kulesi ne ya? <laughs> Bak iksir goleminin en büyük antilerinden bir tanesi yani. Eyvah. Elektroejder. Madenci atabilir şu anda toplayıcımıza diyecektim. Bence böyle güzel koruduktan sonra toplayıcıyı bir atağı hak ettik. Balon vursun, yapacak bir şey yok. Evet, geliyoruz. Ve toplayıcımızın canı neredeyse full. Şimdi bu talihsiz eşleşmeden dolayı iksir golemini koyacağız. Ama sağ tarafa da bir tane daha koyacağız. <laughs> Çünkü bomba kulesini başka türlü geçemeyiz. Hadi bakalım. Bir de diğer tarafa iksir golemi atacağız. Şu bana yaptırdıklarına bakar mısınız? <laughs> Şunu yaptığıma inanamıyorum ya. İksir golemin arkasına tabii ki de şifacı basacağız. Bu arada eğer bomba kulesi atarsa elektro ejder zincirleme yapabilir. Güzel, hadi. Varil çıktı. Şöyle bir kasırga. Hadi hadi hadi. Sağ taraftaki iksir goleminin şu anda canı full. Bak bak, çok pis vuracak. Silahşör git ama ya. Şöyle onları öldürelim yoksa atak yapacaklar. Ne yaptı o, toplayıcı mı kırdı? Değişik bir şey oldu orada. Ama kuleyi alamadık. Bizim orayı tekte almamız lazımdı. Balon basacak mı diye bekliyorum. Ateş ruhu. Oy çok güzel, şuna bak. Atağa çıkabiliriz. Haydi sağ kuleyi almamız lazım yoksa kaybedeceğiz. Geliyoruz. Elektroejder de basalım. Hatta bir de aynalı elektroejder basarız. Doğrudan bomba kulesine. Silahşörü korumaya kalkarsa kasırga atarız. Ha, evet koruyacak. O yüzden basalım. İkinci iksir golemi geldi. Hadi. Almamız lazım gerçekten. Adam balon bastığında garanti alacak kulemizi.
Ya iksir golemi nereye gidiyorsun ya? Harbi sattı, gidiyor sol tarafa. Balon basacak. İki tane elektro ejder. O mermileri kullanması lazım. O yüzden şifacı bastım. Kasırgamız var. Galiba son bir şansımız daha var. Bravo deme bana, ben seçmedim bu desteği. <laughs> Klanım seçti. Şifacıyı basalım. Artık doldur şunların canlarını da ölmesinler. Onu çekelim bari. Hadi. Yok ya, ben nasıl yeneyim ki bunu? Bütün oyundaki en büyük iksir golemi antisi geldi belki de. Hani bomba kulesi döngüsü bile. Silahşörü de öldüremiyoruz. Kesin emoji atacak. O yüzden kapatıyorum emojileri. Ya bir şey diyeceğim. Eğer bir maçtan kaybedersek eleneceğiz. Yani düzgün bir şey vermesi lazım şu anda klanın. Keşişli Kraliyet Devi geliyor sürekli. Sonra Mega Şövalye Binici. Tekrar Keşiş Kraliyet Devi. Tekrar Mega Şövalye Binici. Elektro Dev. Bak burada farklı bir aday var. Logbait var. Yaşlı Cadı var. <laughs> Sonra İksir Golemi. Ben tahmin ediyorum şu an az çok neyin seçileceğini ama bakalım. Oylama başladı. Sivaslı'ya oy var. Anilişko'ya oy var. Sivaslı. Galiba Mega Şövalye binici oynayacağız bak. O Semih Erbay'a geldi oylar. Yani Keşişli Kraliyet Devi'ne geldi oylar. Kerim diyen var. Evet. Artık bitiyor bütün oylar. Gördüğümüz kadarıyla Sivaslı'nınkini alacağız. Şu anda Mega Şövalye binici oynayacağımıza inanamıyorum ya. <laughs> En azından güzel tarafından bakalım. Şu an bu destede binici açılış hamlesi var. Atılır, her türlü atılır. Elimizde şu anda iskelet ordusu var. Ona güveniyorum. Ne yapacak? Adam muhafızlar oynuyor bak. İki tane kartı gördüğümüzde bile çözülebiliyor bu. Ortadan iskelet ordusu atarız. Zaten altın şövalye çekemez hepsini. Oy mega şövalye. Çok kârdayız. Bir de şimdi bunun dönüşü var bak. Fişekçi. Yoksa o altın şövalye ciddi vurur. Hadi mega, sana güveniyoruz. Atladı. Hemen koruyalım fişekçiyi. Ah be, varil varmış. Hasarı eşit paylaştırmaya çalışalım. En azından bir tane kulemizi almasın. O yüzden çarpma değil de sarmaşık basabiliriz bak şu üçü yan yana geldiğinde. Arkadaşlar bu destenin mantığını anlatayım mı size? Normalde binici destelerinde ne olur? Çok güçlü savunma olur. Niye? Binici tek başına yeterli bir atak kartı değil. Çünkü karşıda bina olduğunda veya mini PK tarzı bir şey olduğunda vuramazsın. Bu tarz durumlarda işte güçlü defans devreye giriyor. Ama bu destede güçlü defans yok. Binici var. Öyle bir ortaya karışık oluyor. Mesela bu destede arkadan mega şövalye atıp rakibin iksirini bitireceksin. Öyle biniciyi yedirteceksin. Yani diğer binici destelerine hiç benzemiyor. İskelet ordusu. Bir planı var mı?
İkisini bitirdi bu arada. <laughs> Yani hiç problem değil benim için. O şu anda evrimi kafes basmak istiyor. O yüzden cehennem ejderini bastım. Eğer lazım olursa burada fişekçi de basarız. Mega şu an evrimli. <laughs> Orayı dağıtır. Varili kullandı. Sağdan saldırmamız lazım. Ama normal saldırmayacağız. Arkasından çete de basacağız. Niye? Varil yok. Küçük büyü takibi çok önemli. Bu destede de önemliymiş bak. <laughs> Hadi binici. Sarmaşık basabilirdik aslında altın şövalyeyi ama bak geç kaldık. Evet şu an durum eşit. İkimiz de eşit vurmuşuz. Arkadan mega basacağız tabii ki de. Ya bu deste böyle dediğim gibi. Mega şövalye ile iksiri bitirttik. Sonra binici yedirtiyoruz. Sistem bu. Fişekçi basabiliriz bunlara. O da oklarını kullanmak zorunda. Mega arkası cehennem ejderi çok güzel bir combo. Okları kullandığı için şu an elinde varil var sadece iskelet ordusuna karşı. Diyecektim. Şarj almasın. Oy çok iyi kurtardık ha. <laughs> O refleksi vermeseydik şu an bitmiştik. Tekrar arkadan çıkıyoruz. Tespit ettiğim bir diğer yanlış aslında şu mesela. Bu destede fişekçi var ya. Karşıda oklar olduğunda hızlı döndüremiyorsun desteği. O yüzden fişekçi her zaman oklara karşı ölüyor. Mega Şövalye ile Cehennem Ejderi asla ayrılmasın. İkisi çok güzel gidiyor. Çete basılabilir sağ tarafa. Yani en azından mızraklar vuruyor ya kuleye. Çok iyi oluyor yani. Şu hamle garip ama <laughs> tutuyor bak şimdi. Çok iyi ya. Oo, kartlarımız birikmiş. Direkt basıyorum ortadan. 2 mega şövalye var şu an. Birinci atabiliriz. Şu an iksir az. Hadi bir tane vurur. Güzel, bir tane daha vurur. Cehennem ejderi basabiliriz. Adam bir yerden sonra bize vuramamaya başladı. Niye? Sürekli sol tarafı kapatıyoruz çünkü. Evet. Çeteyi basacağım ama çeteyi mesela sağ tarafa doğru basacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü altın şövalye basıp bir anda sektirtebilir. Yani o an biteriz. Sola mega şövalye orayı dağıtır direkt kendi başına. Bravo fişekçi. Çarpma. İskelet ordusu artı sarmaşık. Hayatımda böyle en garip uçan makine tuttuğum maç bu olabilir yani. <laughs> Sürekli iskelet ordusu artı sarmaşık atıyoruz. Mega şövalye döndü. Adam kaybetti bu arada. <laughs> Öyle domuzcuk atılır mı agresif şekilde? Bak iksir kalmadığı için direkt her şeyi basıyorum. Ve kafessiz savunması imkansız şu an biniciyi. Evet. <laughs> Bakalım sonraki deste hangisi olacak. Keşiş Kraliyeti hala aday burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Sonra madenci roket döngüsü çok zor. Bu ne? Ömer o ne atmış? Ründevi oynamam ki ben bunu. <laughs> Kesin seçecekler ya. Neyse, Elektroev var burada. Elektroev'i severiz. İşte Logbait var. Oynanır, akar yani. Sonra Keşiş Kraliyeti seçilsin de rahatlayalım ya. <laughs> Yaşlıca da var burada yine ve Heisenberg'in destesi.
Oylar geliyor. Bu arada Apo daha önce seçildiği için tekrar aday olamaz. Kuralları bozuyor şu anda. O geçerli değil, haberiniz olsun. Ben de biliyorum. Heisenberg diyenler var. Omaro diyenler, Semih Erbay derken Heisenberg'ler fark attı şu anda. Mega Şövalye balon oynamak benim için çok değişik bir deneyim olacak ama hadi bakalım. Evrimli kartları sık sık atmak sağlıklıdır. O yüzden burada yavru ejder basıyorum. Yani elimize baktığımızda tek doğru hamle burada korumalar basmak. Ama özellik basacak kesin zaten. Topçu kulesi ne alaka Mega Şövalye destesinde ya? Belki de ilk defa böyle Mega Şövalye ile topçu oynuyor olabilirim yani. Uçan makineye karşı fırınımız var. Destede bence şey yok bak. Desteği döndürmek için bazı kartlar vardır. Esnek kartlar. Onları atarsın ama burada hiçbirisi yok. Mesela sonraki hamlem muhtemelen Mega Şövalye atmak olacak. <laughs> Çünkü başka dediğim gibi yok. Böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Aa, adam muhafızlar kullanıyor. Şansımıza bak, tam da böyle Mega Şövalye oynarken hep muhafızlar geliyor karşıya. Domuzcukları falan bayağı iyi tutuyor Mega Şövalye. Balon basabiliriz bu arada. Çünkü şok birliğini şu an elinden çıkarttı. Yani havaya vuran kart yok. Çok güzel. Bir de terste kaldı şu anda. <laughs> Elinde sadece 3 iksir var şu an. Uçan makine bassa bile balon bence 3 tane vurur. Yavru ejder basabiliriz. Havadan direkt öldürelim. Onlarla temasa geçmesin yani. Güzel, bir tane daha vurur. Sonraki attığımız yavru ejder evrimli olacak. Eskisi gibi artık hızlı çeviremiyorsun bu dengelemeden sonra ama hala güzel evrim bu arada. Domuzcuklar basabilir. Kartopu hazır diyecektim. Artı özelliği basalım bir de. Süper. Var ya, bu destelerin en büyük avantajı bilinmezlik efekti. Adam bizim balonumuz olduğunu bilmiyordu, o yüzden kaybetti aslında. Evrimi kafes basacak, o yüzden sarmaşık basarız. Sarmaşık kaç vuruyor bakıyorum. Yani oraya iki tane daha sarmaşık basmamız lazım eğer kazanmak istiyorsak. Korumaları artı fırın basarız. Burada çoğu oyuncu mega şövalye atardı ona, onların üzerine ama biz elimizde saklıyoruz çünkü domuzcuya karşı çok avantajlı. Yavru ejder de basabiliriz bu arada. Eğer çok hızlı basarsak bayağı yavaşlıyorlar. Ben hiçbir kart elimden çıkartmak istemiyorum şu anda. O yüzden kartopu atıyorum yani. Önemli değil. Kuleye atalım ya. Heh, geldi. Bu yüzden saklıyorduk. Yavru ejder evrimi atacağım. Hızlansın bütün kartlarımız. Çok iyi ama saldırmayacağız burada. Çünkü zaten aldık orayı. Hani risk atmaya gerek yok. Sarmaşık basılır. Aa, kuleye vurmadı. Normalde vurması lazımdı kuleye. Domuzcuklar basacak. Acilen şu an Mega Şövalye'yi döndürmemiz lazım. Şimdi geldi.
Hakikaten geçit vermiyoruz. Ama son maçlarda bize şu anda iksir golemi veya ründevi falan verirlerse o zaman ayvayı yeriz. Umarım vermezler. Direneceğiz. Her şeye rağmen savaşacağız. Bak <laughs> pislik yapmaya başladılar. Desteğe iksir golemi almış Kraliyet destesine. O elektrodev destesine de almışlar. İnsan gibi bir deste var burada. Fişekçili domuzcuk. Ründevi yapma. Ründevi bir daha. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Oy toplamak için şu an çok pisleştiler. Bakalım kim seçilecek. En önemli seçim şu anda gerçekleşiyor. Serkan'a vermeyin. Serkan elektrodev iksir golemi oynatıyor. Herkes Serkan'a veriyor. Hayır. Elektrodev artı iksir golemi oynayacağım birazdan. Farklı hem de. Beni soktuğunuz halleri unutmayacağım ona göre. Köstebe nereye attı şu anda? <laughs> O çok önemli. Yok, güzel yere atmış. Yani bir artımız var en azından. <laughs> Atıcı köstebe antidir. Değil mi? Şu elimize baksana ya. Hakikaten hiç oynamadığım kadar iksir golemi oynadım bugün. Boss Haydut'a karşı yakın menzil kartımız var. Tabii ki altın şövalyemiz var. Altın şövalye keşke tek başına yeterli olsa ama Boss Haydut var karşısında. O yüzden dayanamaz. Yavru ejder basmak zorundayız. Bir de iskeletler var. Bir zahmet ölsün artık Boss Haydut. Daha ne yapalım? Elimizdeki kartlara bakar mısınız arkadaşlar? Hadi öl artık Boss Haydut. Ya Supercell sen nasıl bir kart yaptın? Ölmüyor ha Boss Haydut. 6 iksir olduğu için susuyorum. Yoksa bayağı kızardım genel itibariyle. Elektro defansif. Başka çaremiz yok. Yalnız iyi hamle yapmışız ha. Elektro kuleye vuracak. Bir yandan hem defans hem atak yapmış olduk. İyi iyi, güzel. Atıcımız var. Onu atmak zorundayız burada. Şöyle zıplatmadan bastım güzel yere. Güzel. Köstebeğe de vuruyor atıcı. Bir şey diyeyim mi? Risk alıyorum. Vursun o goblinler. Gelin köprüden çıkalım. <laughs> Risk almadan bu desteğiyle kazanmamız imkansız. O topun ölmesi lazım. Hadi be. <laughs> Bütün iksirleri topladı şu anda. Çok pis gelecek. Köprüden direkt boss haydut basacak. Ben olsam öyle yapardım. Biz hazırlık yapalım şimdiden. Atıcımız var. Köprüden iksir golemi basmıyorum çünkü dersimizi aldık. Adamda top var. Ne yapacağız? Arkadan elektrodev basacağız. Öbür tarafa iksir golemi atacağız. Bir şey diyeceğim. <laughs> Yarın bir gün buraya kesit alsalar, oraya buraya paylaşsalar ben ne diyeceğim ya? <laughs> SeeOk böyle desteği oynuyor diyecekler. Evrim iskeletler. Yavru ejder evrimi. Oy oy oy, bunların önüne bir basacağız iksir golemini. Şunlar kuleye almasın da zehri var. Geliyoruz. Hem de rüzgarı var yavru ejderin. Şu topla fırını aynı anda indirmeye çalışalım diyeceğim. Ayarlayamadım.
İkinci altın şövalyeyi basalım. İkisi de az şu anda. Hadi yavru ejder bitir. İşte bu. Son maça gidiyoruz. Eğer yenersek mücadeleyi fullemiş olacağız. Ama eğer son maçta kaybedersek eğleneceğiz. Son seçimdeyiz artık. Semih Erbay'dan <laughs> bu ne ya, 1.8 hızlı döngü destesi var. Sonra Kerim'den yaşlı cadı domuzcuk havan valkür destesi var. Fena değilmiş. Anilişko'dan bu ne ya? Boss Haydut Elit Barbar öfke destesi. Bir de Omero'dan Ründevi. Oyları toplamaya başladık. Artık aday sayısı azaldı çünkü seçilenler bir daha aday olamadığı için 4 kişi falan kaldı yani. Omero, Kerim, Anıl diyen var. Kerim diyen var. Kerim şu an 2 oy daha. Semih Erbay diyen var. Kerim diyen var. Kerim şu an önde gidiyor 3 oyla. Hadi oyları kullanın. Anıl diyen var. Şu an Kerim hala önde. Kerim'in destesi seçildi ve böyle güzel bir deste. Hadi bakalım. Havanla başlayabiliriz. Bu desteği kaybedersem çok üzülürüm yani. Öyle böyle üzülmem. Valkür. Aa, havan vuruyor. Domuzdan domuz çıkartalım. <laughs> Çok garip bir interaksiyon oldu şu an. <laughs> Domuzlar domuz oluyor tekrar. Ben şunu anlamadım. Niye herkes burada şu an domuzcuk oynuyor? Hani üçüncü oldu abi bu videoda. Yanlış saymadıysam. Bravo cadı. Domuz çıkartmaya devam ediyor hala. Terse saldırabiliriz. Balıkçı yeter o altın şövalyeye. Özellik bassa bile problem yok şu anda. Elinden varili çıkarttı, o yüzden köprüden çete basabiliriz. Tabi okları varsa atar da. Yani 3'e 3 iksir takası olduğu için olumsuz bir şey değil. Evet, güzel. Bence biz havanı basalım çünkü eğer iksirinin dolmasına izin verirsek muhafızlar basabilir havan bastığımızda. Güzel, izin vermedik. Ne yapacak? Kafes basabilir. Aa, bir vuruyor. Bak şimdiden neredeyse aldık. 2 hadi. O uçan makineyi görmezden geleceğim çünkü Valkyrie hazırlamamız lazım domuzcuklar için. Adam çünkü şey yapacak, hani binamız olmadığı için <laughs> diyecek ki ben buna domuzcuk basayım. Orada Valkyrie devreye girecek. Evet, iyiyiz ha. Klandan da şu an bak 9 kişi izliyor. Son maç başaracağız. Zekice oynadı orada domuzcukları bölerek çünkü bizde alan vuran kartlar var. Ama bunun sonrası çok kötü olur bak. Şu anda çift taraflı baskı yapıyoruz. Yani çok bence bayağı bir iksir zararı. Ne yapacak? O yeter belki de. Oklar basabiliriz. İyi, özellik basacak kadar canı kalsa bile altın şövalyenin problemdi yani. Bence artık domuzcukları basalım. Yani kafes bassa bile yeterli olmuyor bu arada kafes. Hadi bakalım.
Vay, hasar yemeyi kabul edip muhafızlar bastı kontratak yapsın diye. Uçan makine basacak ortadan. Çok bariz, o yüzden çeteyi hazır tutuyorum. Güzel. Evrimi Valkyrie'miz var. Havan onu o kadar bozdu ki. Bütün odağı orada havanı öldürmekti ama öldüremedi. Son bir oklar bastığımızda sol tarafa alacağız. Neyi varsa her şeyin atması gerekiyor şu anda. Ne yapıyorsun? Maç bitecek, adam kafes basıyor. Gerçi hasar katkısı sağlaması için attı galiba. Evet, muhafızlar basacak köprüden bak. Uçan makine de basabilir şu anda. Ya ben olsam basardım diyecektim. Evet, Valkyrie. Kalabalığa oklar basalım. Videonun en sevdiğim kısmı geldi. O başarmışlık hissini yaşadığımız videonun sonu. Bu arada gerçekten çok iyi içerikti bence. Böyle bir 40.000 beğeni gelirse ikinci bölümünü çekeriz. Hem de kendi aramızda yaparız. Hani takipçilerle bir klan kurarız böyle kendi aramızda. Siz seçersiniz. Oklar alıyor mu? Kaç vuruyor? Nah, 93 vuruyormuş. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.